Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben KeySounds. Bugün sizlere Forza Horizon beşte nasıl dip basık araba yapabileceğinizi göstereceğim. Hemen uygulamaya geçelim. İlk olarak modifiye yapacağımız aracı seçiyoruz. Ben burada Toyota G R seksen altı iki bin yirmi iki modeli seçtim. Aracımıza biniyoruz. Ardından yükseltmeler ayarlama diyoruz ve özel yükseltmeye giriyoruz. Buradan platform ve yol tutuşuna giriş yapıyoruz. Ardından helezon yayı ve amortisörleri seçiyoruz. Önümüze gelen ekranda yarış tipi yay ve amortisörleri seçiyoruz. Satın alıyoruz. Ardından ön viraj demirlerine gelip yarış tipi viraj demirini seçiyoruz. Aynı şekilde arka viraj demirine de gelip burada da yarış tipi arka viraj seçiyoruz. Bunu aldıktan sonra işlemimiz şimdilik bu kadar. Satın al diyoruz. Siz aracı daha detaylı modifiye edebilirsiniz. Ben şimdi sadece nasıl basık yapıldığını göstereceğim size. Ardından özel ayarlamaya giriyoruz. Buradan hizalamaya gelip önü negatife çekiyoruz. Arkada en negatif çekiyoruz. Ön kasları da en yüksek yapıyoruz. Ardından viraj demirini ön arka hepsine yumuşak yapıyoruz. En yumuşağa çekeriz. Helezon yayları. Burada da en yumuşağa çekiyoruz hepsini. İnce ayar kısmında işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Düzeni uygula diyoruz ve buradan çıkış yapıyoruz. Ardından Free Roam'a geçiyoruz. Ve gördüğünüz üzere araç bayağı bir basıldı. Bunun ufak bir yöntemi daha var. Bir tık daha fazla basılmasını sağlamak için. Ben şimdi size onu da göstereceğim. Şimdi durduruyoruz. Durdurma ekranına geliyoruz. Buradan yaratıcılık merkezine gelip etkinlik laboratuvarına giriyoruz. Etkinlik şablonları diyoruz. Burada bir tane özel harita var. Ben videonun açıklamasına kodunu bırakacağım. Sizin bu haritaya giriş yapmanız gerekiyor. Haritanın ismi Stern Sunset iki X Gravity şeklinde. Bu haritaya giriş yapıyoruz. Tekli diyoruz. Buradan arabamızı seçiyoruz. Bu haritada yer çekimi iki kat daha fazla ve iki kat daha yüksek. Yarış etkinliğini başlat diyoruz.
Şimdi burada kullanacağımız iki farklı tuş var. Gamepad'de başlatma tuşu, yani üst üste iki kare tuşuyla aracı indiriyoruz. El freni tuşu bende R B butonu. R B butonuyla da arabayı yükseltebiliyoruz bu şekilde. Başlatma tuşuyla düşür, R B ile yükselt, düşür, yükselt. Bu klavyede ise şu şekilde. Klavyede Enter tuşuna basıyoruz. Araç daha da iniyor. Space'e basıyoruz. Daha da yükseliyor. Enter indiriyor. Space yükseltiyor. Bu şekilde daha da inik yapabiliyorsunuz. Oyunda en fazla inik bu kadar oluyor. Yani daha fazla indiremiyorsunuz. Bu ekstra işlem de sadece bu özel haritalarda uygulanabiliyor. Bilginiz olsun. Oyunun kendi haritasında uygulayamıyoruz bu işlemi. Şöyle fotoğraf moduna gireyim. Gördüğünüz üzere bayağı basık oldu araç. Neredeyse aracın gövdesine değiyor. Bu şekilde ultra basık, dip basık araçlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Destek olursanız çok sevinirim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.